Zonguldak'taki futbol maçlarını erteleme kararı geldi. Kentte iki gündür yağan kar etkili oldu. Futbol sahaları karla kaplandı. Zonguldak Amatör Spor Kulübü Federasyonu ve futbol İl Temsilciliği oynanması gereken tüm maçları erteledi. Yapılan açıklamada şu bilgiler verildi. on sekiz Ocak Pazar günü oynanması gereken tüm amatör lig karşılaşmaları olumsuz hava şartları, ulaşım zorluğu, sahaların karla kaplı olması ve sporcu sağlığı açısından ertelenmiştir.